Türkiye on şehit askerinden dokuzunu burada, bu noktada aynı anda kaybetti. Lice Genç yolundaki saldırıyla ilgili üç kişi gözaltına alındı. Şehit askerlerse memleketlerine uğurlandı. Yurdun dört bir yanında ağıtlar yükseldi. Kars'tan Aydın'a, Trabzon'dan Gaziantep'e şehitler için törenler yapıldı. Törenlerde Kürtçe ve Türkçe ağıtlar yakıldı.
وای برات خیر چینه خیراتی برا. وای برات صار.
Lice'de şehit olan dokuz askerden uzman çavuş Salih Akyürek için Ankara Kocatepe Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Başbakan Tayyip Erdoğan, bazı bakanlar, C H P lideri Deniz Baykal, Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ ve kuvvet komutanları katıldı. Alman Büyükelçi Eckart Kunz da teröre karşı dayanışma göstermek için Kocatepe Camii'ndeydi. Şehit uzman çavuşun çocukları Anılcan ve Buse ile eşi de şehitlerine son kez baktı. Cenaze namazında olağanüstü güvenlik önlemleri dikkat çekti. Uzman çavuş Akyürek'in cenazesi Ankara Cebeci Askeri Şehitliği'nde toprağa verildi. Diyarbakır ve Hakkari'deki saldırılarda şehit olan askerlerden üçü Karslıydı. Komando Er Erdal Oral ve Komando Çavuş Olcay Koçak'ın cenazeleri Kars'a götürüldüğünde havalimanından feryatlar yükseldi. Anne Koçak, oğlumu zorluklarla büyüttüm, şimdi cenazesi geldi dedi. Törenlerde terör protesto edildi. Zeynel Direkçi öksüzdü. Askere gitmeden önce kuru yemişçide çalışarak ailesini geçindiriyordu. Şehit haberi Direkçi ailesini yıktı. İlhami Hardal evli ve bir çocuk babasıydı. İki ay sonra yeni çocukları olacaktı. Hamile eşi törene geldi ama eşini son yolculuğuna ambulanstan uğurladı. Ermiktar Beder için Trabzon'da tören yapıldı. Törenin ardından Beder'in cenazesi Arsin ilçesinde defnedildi. Şehit Çavuş Onur Görmez'den geriye askere giderken çekilmiş bu görüntüleri kaldı. Görüntüleri Aydın'daki köy kahvesinde izleyenler gözyaşlarına boğuldu. Er Emrah Polat Aydın'ın Nazilli ilçesinde, Er Mehmet Ali Karaduman Manisa'nın Kula ilçesinde törenle toprağa verildi. Er Murat Çavdar'ın cenazesi ise İstanbul'da toprağa verilecek.